Burak hoş geldin, eyvallah abone için. Ananı avradını ya.
Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera.
Pete Piquin gelir mi?
Çok gaza geldim, çok gaza geldim, çok gaza geldim.
Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vurduk. Dedemiz kurdu bu şirketi bizim. Kanunlarla.
Ha, ne oluyor oğlum?
Tırnaklarıyla.
Gaz ya, gaz ya. Ne oluyor ya?
Oğlum Jrokez harbi Recep İvedik bak harbi diyor.
Bu akademiye ya bu. Hayırdır ya akademiye? Ne oluyor bu akademiye yani? Hayırdır abi, bana bir anlatın ya.
Hayırdır.
Hayırdır.
Dedim ki Soner yorayım havuzda. Top falan oynayalım. Bari kafası şey olsun dedim. Oynuyoruz böyle, attım falan. Top kaçtı. Soner dedi ki ben alırım. Soner bir eğildi o tarafa doğru. <laughs> Soner'in götü bir açıldı.
Kanka ben bak ben çocukluğumdan beri buna alışığım. Bu...
Soner'in göt meydanda böyle.
Ama ben alıcı hiç kasmam ben. Hemen çekmem bile artık.
Top bir daha kaçtığında bizim arkadaki arkadaşlar ki yanında kız arkadaşlar kanka ne olur gitme ben alırım dedi.
Gelsenize. E, Ali var. Ulan yakışıklı görün amına koyayım. Ha. Bakın da bir. Gör gör. Nazar boncuğu da atın ama varsa bak. Ali var.
Ali nerede?
Aa.
Vız mı?
Ali.
Aa Ali. Ne?
Daldan oyuncak bebek.
Ha burada bir Ali daha var. Bilmiyorum ki. Herkes makas alabiliyor mu? Nerede ki acaba? Ananı.
Ne oldu lan buna?
Ne oldu? Oğlum Ali ile dalga geçsen Eray ebesin amını görüyor diyebilir miyiz? Buna böyle bir, buna böyle bir edit yapın buna. Çıkarım oyundan. Yemin ederim çıkarım oyundan. Oğlum bir gelin bir beraber oynayalım. Kafayı yiyeceğim amına koyayım ya.
La biz üç kişi beraberiz ama.
Sesim az mı geliyor? Alo. Nasıl az geliyor ya? Alo. Gelemez. Az gelemez. Yayın sesi kısık olabilir mi senin? Al biraz daha arttırdım şu an. Dur, arttırmak da öyle. İyi baba bence de iyi yani. Ya.
Şuradan ses geldi ama. Selamünaleyküm. Ya Bodrum. Niye Bodrum'a gidiyorum ki? Millet Bodrum'a tatile gider. Biz belamızı bulmaya gidiyoruz. Anasını satayım. Selamünaleyküm.
Bak geliyor. Bakmayın utanıyorum abi. Bu şekilde yiyemiyorum. Oğlum iki bin yirmi birdeyiz ha. Ateşi buldular hala çiğ yiyorsun diyor.
Onların
Oğlum bu bilgiyi <laughs> ya ne yapıyorsun oğlum?
Allah belasını vermesin.
Oğlum. Sorsana adamı. Bir şey istiyormuş senin gibi.
Oğlum bu V R bana da lan. Ne olur lan.
Al. Amına kodum.
La ilahe illallah.
Oğlum Kaptan Köşkü Aa, adam öldü.
lazım ya.
Öldü lan.
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Şş, bu hangi oyun? Chat. Bu hangi oyun? Bu hangisi lan? Söyleyin söyleyin. Söyle lan, söyleyin lan. Gidip bakayım mı? Baksana bir gidip bak. Tamam bekliyorum.
Aa bak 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 bana ateş edin bu ölecek, bana ateş edin ölecek o.
Sami Viper sağda.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha onu tabii o. O şey.
Oğlum sen salak mısın?
Baba ben sana o zaman bir belalı bulldog uğur yapayım. Bulldog misal onların bacağından ısıracağım Fatih. Şu bir, şu iki. Abi bırak vurayım şu pişleri. Bulldog uğur diye. Bırak bırak. Bulldog uğur.
Size ne diyeceğim?
He.
Niyafis logolu sandalye sahibi olmak ister miydin?
Ya.
Çünkü bir çekiliş yaklaşıyor olabilir. Nasıl hayır? Bana bak. İsteyeceksin.
Ya istemiyorum.
İsteyeceksin.
Bir daha zıplasana.
Delikanlı çocukmuş arkadaşlar.
Elini almak yok.
Deniz A F K mı?
Biliyorum biliyorum, bir susun.
Taktik yapıyor. Çözünü çözünü çözünü.
Abo. Ya hayır. Hayır.
Oy, Ebo Walking Dead'e mi başladı lan? Ananı sikeyim.
Aa, beni yakaladı. Siz kaçın. Aa! Şaka şaka. Dramatik bir sahne yapmak istedim. Bayağıdır ölmüyordum. Şöyle bir öleyim şey yapayım dedim.
Maymun emotu atsanıza çite. Atsana, onun bir taklidini yapacağım. Ne olur mu?
<laughs> Ben ne yapacağım?
Tam. Tam olarak modum bu ya şu an.
Şu an Oğuzhan Bey e, birazcık yaklaşmış durumda. Kendine yükselin götürüyor. Evet, kendine yükselen maalesef çok kötü bir kaza yapıp kendine.
on birinciyim.
Kemal'cim görüşürüz. Görüşürüz Kemal'cim.
Ma maalesef
Hayatını kaybediyor.
Lan bu bana vuruyor. Oğlum ayıp denen bir şey var, beni koruyun. Beni koruyun. Diğer taraftan da başka sipir geliyor. <laughs> Tamam tamam.
Sürekliye bak lan.
Ya amına kodum sen ne sandın lan bizi? Yarranmış amına senin ha.
Şişme yatağın üstünde kendini yağlayıp full sliding yapıyor üstünde. Öyle şeyler biliyorum ben. Olmuyor mu?
Hayır. Gerçekten normal bildiğimiz masaj yapacak. Bir üzül. Ben mutlu oldum, bu adam üzüldü, bilmiyorum. Bu şey sanıyor herhalde. Ha, mutlu son. Oğlum gerçekten mi ya? Ben inanmıyorum şu an. Troll yapıyorsun değil mi?
Masajcı abla bize hello yaptı ya.
Saat akşam beş doluymuş. Şöyle yaptı Soner'e bakarak. Bir tanenizi erkek ayarlasam olur mu? <laughs> Soner böyle hayır hayır.
Abla kakam geldi yayında, ne olacak kaçıracağım diye gidemiyorum, ne yapmalıyım? Çaraz git ve yap. Hadi sana güveniyoruz, buradayız, orada sana bol şans diliyoruz. Söz veriyoruz.
Forza drift kapışacak mı ruhsatına? Ne diyorsun Cem? Biz E T S oynayacağız bugün ya. Konvoy yapacağız.
Ki sen gelene kadar bu yayında çok önemli bir şey konuşulmayacak. Merak etme. Burada seni bekliyor olacağız. Hadi git yap ve buraya geri dön. Umarım sağ salim dönersin.
Tamam, bu Fenerbahçe, biz Galatasaray'ız ikimiz. Top, kale bu tarafta. Kale...
Ne anlatıyor lan?
Bak kale perde, tamam mı? Bu Fenerbahçe, ben Galatasaray'ım, bu da Galatasaray. Bu adam da top, kale orada.
Rakip takımın kalesine rakip takımdan daha yakın bir oyuncu varsa offside.
Var, vereceğim, dur ben.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne yaptı mesela bu amına koyayım şimdi?
Ay ne oldu?
Ne oldu Ustam?
Ali ben gözlerimi bembeyaz yapabiliyorum.
Müzik seni.
Undertaker gibi.
Yap bakayım.
Bak.
Oğlum yapmayın ananı.
Buna e, Jurox Yarakio shopları yapıldı mı? Ona göre ödev verelim mi şeylere? Yapıldı mı? Tamam. Yapıldı mı? Tamam o zaman. Devam.
Bakamıyorum.
Tiner mi kullanıyor? Çakmak gazı mı çekiyor amına koyayım?
Bembeyaz.
Kanka daha demin gösterdi ya.
Nece bak bak ne yapıyorum bak iyi.
Ya çık da bir adamı vurak ya. Bu smoke'tan ne yapayım bizim kafayı?
Nereye gidiyor mermiler ya?
Heaven var, Heaven var, Heaven var. Sağın yakın.
Dikkat dikkat. A'da düştü.
Ne oluyor ananı sikeyim?
Yani bu herkese nasip olmaz bu ölüm. Avrupa'yı eğim.
Giy, giy, giy. Kanka altına giy. Aa, ekstra hiçbir şey olmayacak. Sadece giysene.
Bak şurası çok önemli. Burasının kaliteli olması çok önemli çünkü... Bak
ben niye dokunuyorum buna koyayım ya?
İğrenç.
Sanki daha önce.
Hay sen bir de duşta yık. Kanka. Tatsız.
Şu an kadrajda ben yokum ya bir de. Sırf senliyim şu an mort. Konuyu değiştir geleceğim.
Tamam tarıyorum. Tararsak adam gel.
Çık şuradan! Allah'ın belası seni aç! Sen daha gelim seni. Dodo görüyor musun bu malı? Dodo görüyor musun bunu?
Sağlı sol tutuyorlar, sağlı sol tutuyorlar.
Sağlı sol tutuyorlar, sağlı sol tutuyorlar. Bombayı atmışım ya.
Aşk nasıl bir şey? Bir gün yaşarsam.
Aman koyayım her şeye benziyor. Hamsiye benziyor, sineğe benziyor bu. Nasıl bir şey bu ya?
Belki öğrenirim.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler öldü.
Ulan ya, ulan ya. Çiçek Abbas yüz bir göndermiş Sayra abi nazar değmesin. Neyine? Teşekkür ederim eyvallah. O zaman son Twitch'ten boşta.